Kürşat'ın şarkısını çok beğeniyorum arkadaşlar. Bir ay öncesinden dinlemiştim ben şarkıyı, demiştim size zaten.
Siz çatı tablosuna geçtiniz mi?
Ben dahil olmak istemiyorum. Karışmıyorum. Sonra biliyorsunuz ben suçlu oluyorum.
Bitirdim hayatım. Merdivenlerden çıkınca soğudu.
Çok da karışacak.
Soda içeceğim bana.
Olur anne.
Elmalı var, şey var, sade yokmuş.
Ney var?
Limon, mandalinalı elmalı var.
Mandalinalı mı içeyim, elmalı mı? Hiç mandalinalı hiç içmedim.
İçilmedi zaten, ben de içmedim. Elmalı içtim onu.
Hadi seçin çabuk.
Abla.
Soda içeyim.
Abi
Evet, 3 milyon olacağız.
Yayında abla.
Elma. Elmalı diyorlar, elma içeyim.
Mandalina ya işte.
Tamam, mandalina içeyim o zaman. Çok çirkin o.
Herkes konuşuyor, anneni diyorlar. <laughs>
Hayır, mandalina yazıyor. Çilekli yok ki. De TikTok arardı. Biz de onlara... Hayır, siz yazmayın, boş verin. Siz kötü kalpli olmayın. Ben istemiyorum kimsenin öyle şeyler yazmasını. Boş verin. Siz kalbinizi kinle, nefretle beslemeyin. Hep sevgiyle besleyin.
Ya herkes çok seviyorlar ya.
Kimler aradı? Beklediğiniz kişiler aramadı arkadaşlar. O kadar diyeyim ben size. Kimsenin adını geçirmek, kaosa girmek, o bu istemiyorum. Kimsenin aramasına da ihtiyacım yok. Ben gayet iyiyim, Allah'ıma bin şükür ki. Yarın gideceğiz hastaneye. Yarın ya da yarından sonra bir check-up ve tahlil yaptırmam lazım. Bakalım. Dua etseniz bana yeter. Açtım.
Küçülmüyor.
Ben açtım. Bak hasta değilim, gördünüz mü? Saçıma kaynak yapmak istiyorum arkadaşlar. Uzun saçlı fotoğraflarıma bakıyorum. Bana uzun saç çok yakışıyor.
Bir mekanda bir baktım Gülşah
Yiğit teşekkür ederim, hoş geldin.
Gülşah, sen böyle mekanlara gidiyor muydun?
Emre boşuna linç yiyor. O neler neler atlattı. Bunu da atlatır arkadaşlar. O çok güçlü bir kız.
Ablamı ilk gördüğümde ne hissettim?
Allah gerçekten peygamber sabrı vermiş. Evet, siyah yapacağım. Ayol söylemeyeyim, sürpriz olsun.
Artık sürpriz.
Sürpriz olsun. Sus, duymadınız. Siyah yapmayacağım. Eda'cığım ayıp oluyor, aynı yaştayız. Hayır, evet büyükler de var ama minnoşların kalbi temiz oluyor ya dua için.
Buranın havası burada.
Yani büyüklerden de kalbi temiz olanlar var ama
Nişanlı.
ne dediğimi bilmiyorum arkadaşlar, ben boş verin siz beni.
Dans eğitimi için geldim dedim.
Yusuf ne ameliyatı oldu arkadaşlar? Anlamadım. Kötü bir şey mi var?
İyiydiniz ama.
Gerçekten.
Yusuf ameliyat olmuş diyorlar. Ne ameliyatı?
Burun estetik.
Boş koy alayını. Kimler aradı onu söyle bari, bazı insanların gerçek yüzlerini görelim.
İnşallah hayatım Benim rapor işini nasıl yaparız Gülşah Hanım?
Gerek var mı? Yok, boş ver.
Dert etme, ben zaten yarın size gelecektim. Bir iki bir şey imzalamak için.
Canları sağ olsun.
O arada hallederiz onu, problem değil.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Benim yine telefonum açık, yine insanlar çok zora düştüğü zaman her zaman yaptığı gibi beni arayabilirler. Ben yine koşarım, benim telefonum açık. Hilal teşekkür ederim.
Nasıl buldun?
Bayıldık.
O neydi be?
Çok delikanlı çocuğa benziyor.
Nasıl zayıfladın? Bilmiyorum. Kaynak takma. Hayır takayım lütfen. Lütfen birazcık takayım sonra çıkartırım. Ne olur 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 ne olur. Buse geçmiş olsun dedi mi dedi. Narakya'da villası, cafcaflı arabası. Cemre de dedi arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Onur geldi. Hangi Onur geldi? Kim? Ha, Future Onur. Onur da bu arada bana geçmiş olsun yazdı. Çok güzel motive edici şeyler yazdı. Onur hoş geldin. Teşekkür ediyorum buradan da Onur'a. Kapı gıcırtısını oynarız. Arabya'da villası.
Yıllarda gezer İstanbul hardası. Kim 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 kim?
Şu gerizekalıyı bir engeller. Her yayın aynı şeyi yazıyor.
Kim?
Bul onu engelle.
Geber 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 yazmış. Tam anne yayını mı ihlalleyecek? Anne böyle yapma. Yapma.
Nasıl bayıldım?
Bilmiyor musun? Daha yeni kalktı ihlalim. Kurbanınız olayım.
<laughs> Harbiden ya.
Kadın da dayanamıyor. Oradan yayına girmiş. Anne çıkar mısın yayından?
Benim yaparı nasıl yaparım?
Çık aşkım.
Morali bozuldu.
Hayır, çık izleme yayını. Bakma çete.
Anne.
Bak buradan salak salak geber meber yok, öl yok, geber bir şeyler yazıyorsunuz. Bu bir şey söyleyeyim mi? Benim gerçekten umurumda değil. Yemin ederim ki umurumda değil. Ama bak oradan annem okuyor, annem üzülüyor.
Abla çakmak.
Sizin de ananız babanız var. Allah rızası için yapmayın. Annem için yapmayın. Benim bak yemin ederim ki umurumda değil. Ben o senin geber yazını görünce üzülmüyorum. Yani itin köpeğin duası kabul olsa gökten kemik yağardı. Onur teşekkür ederim ayıcık için.
Şey nerede?
Ne heves ettik, kursağımızda bıraktınız
Şey.
Anneme bak bakayım yayını izliyor.
be. Mahvettiniz be.
Bak. Ya böyle oraya oturuyor. Anne yayına girme.
Senin yüzünden.
Video izliyor. Ha?
Tamam.
Al arkadan camdan gözetle arada. Hatta bak oradan.
Aha dur kaçımla şey kapat.
Tamam kapat onu, kapat. Kapat, iyi oldu.
Şey nerede? Şey nerede ablam?
Bana bir şey sorma.
Ha.
Başım çok ağrıyor. Takatim yok. Bana hiçbir şey sormayın. Ayakta zor duruyorum. Sivitimi nereden aldım?
Bir daha yapsana şunu.
Bunu nereden aldım ben ya? Hiç hatırlamıyorum. Geçen sene almıştım bunu ben.
Tanıyamadım herhalde.
Ben açayım abla, göster.
Dur bakayım bir.
Ali ablamın kafasını bir ayrılsın ya. Takılmış ne ara?
Panda Butik'ten almışım arkadaşlar.
Ya kafam
Kuzum hadi kapat istersen dinlen.
Nasıl ya?
Hento teşekkür ederim. İyiyim arkadaşlar. Biraz sizinle konuşayım. Uyurum yine.
Ben gelmedim mi? Geldim bir
Hadi birazcık ailemden birilerini alayım yayına.
saatte gelemedin ya. Bak dükkanımızı soydular. Neyse Allah'tan hallediyorlar.
Samet dün seni aramak için yayını kapadı. Biliyorum ben açamadım telefonları. Pelin'i aramış Pelin. Emir kısar mısın azıcık ablacığım? Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın bebeğim?
İyiyim.
Ne yapıyorsun?
Hiç.
Nasıl hiç?
İyi misin? Sen hastalanmıştın.
İyiyim. Kötü mü görünüyorum?
Her zamanki gibi çok güzelsin.
Kurban olurum sana. Sizin için daha iyi olmaya çalışıyorum.
Çok merak ettim seni.
Kurban olurum. Bunu bildiğim için yayın açtım zaten.
Ne yapıyorsunuz?
Bir saniye. Bir dakika aşkım, bir şeye bakıyorum.
Tamam.
Ne yapalım? Oturuyoruz öyle evde. Yat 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 şiştim. Baktım biraz da keşfette gezdim. Çok korkmuşsunuz. Minnoşlarım benim üzülmesin dedim. Biraz yayın açayım dedim.
Sen yeter ki iyi ol Edoş'um.
İyi olacağım inşallah. Var mı bize söylemek istediğin bir şey?
Alttan çok şey soruyorlar ama hiçbirini sormak istemiyorum. Seninle sohbet.
Aynen, boş ver. Yoruldum artık iyice. Daha da yorulmak istemiyorum. Var mı söylemek istediğin?
Pelin abla orada mı?
Pelin ablam burada, evet, odada video çekiyordu. Pelin hep yanımda. Allah razı olsun.